Evet sevgili arkadaşlar, bugün bir aşı makası tanıtımı yapacağız. Önce kutu açılışı. Muhteşem Cuma indirimlerinden aldık bunu. Hepsi buradan aldım. iki yüz elli liraya mal oldu bize. Ve şimdi sizlerin huzurunda kutu açılımını yapıyoruz. Evet, bir poşette gelmiş.
İnşallah sana
Gayet güzel. Evet, kutumuz burada. Büyük, büyük sağlam göndermiş. Ee, hemen açalım kutumuzu. Evet, güzel sarılmış. Evet, açmakta biraz zorlanıyoruz. Evet, bu aşı makası ne işe yarayacak? Ee, aşı yapmayı daha kolay hale getirmesi için biz bu makası satın aldık.
Ne şöyle?
Kutulu bir seri aldık. Markamız Smithson. Şöyle gösterelim kameramana. Smithson marka. Ve şimdi kutumuzu açıyoruz, bakalım ne çıkacak. Evet, ilk siz görün. Evet, yaklaşalım.
Oha.
Ne var kutu açılımında? Ee, bir tane aşı makasımız. Böyle. Aşı makasımıza ait ağızlıklar. Şöyle üç farklı kesim yapabiliyor. Şöyle ağızlarını görürseniz bakın. Bunlar farklı farklı. Bir de üzerinde var. Üzerindeki de biraz daha farklı. Ayar tornavidası var. Ee, yaptığımız aşıları sarmak için aşı bandı var. Yine ayar, e, yıldız anahtar ve bir, bir adet de bıçak var. Bıçağa bakalım. Bıçak da aşı bıçağı arkadaşlar. Şöyle. Şöyle aldığımız ürünleri şöyle gösterelim. Evet, Smithson marka makasımızı aldık. Ee, kısmet olursa yakın bir zamanda da başka bir videoda e, nasıl aşı yapıldığıyla ilgili tanıtım yapacağız. Ürünümüz bu. Dediğim gibi e, biz bunu hepsi buradan iki yüz elli liraya aldık. Muhteşem Cuma indirimlerinden. Şu an fiyat artmış olabilir malum. Günden güne fiyatlar sabit durmuyor. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikle kalın.
Bye. Keşke.